Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakın neredeyim? Ee, Güney, Kuzey, Batı Rotterdam dedik ama Doğu Rotterdam'a gelmemiştik. Burası da Doğu Rotterdam arkadaşlar. Bakın böyle apartmanlar var. Değişik değişik küp şeklinde. Hava güzel. on iki on üç derece var. Nereye geldim? Nereye doğru gidiyorum daha doğrusu yürüyorum bakın. Burada alışveriş merkezi var. Alexandrium Winkelcentrum. Winkelcentrum alışveriş merkezi demek. Winkel dükkan demek. Centrum bildiğiniz gibi merkez demek. Yani dükkan merkezi diye geçiyor. Neyse uzatmayalım. Bakın cıvıl cıvıl her taraf. Aralarda böyle yeşil alanlar, apartmanlar. Öyle A V M'yi biraz gezeceğim. Bir iki ihtiyacım var. Onlara bakacağım. Ee, şöyle beraber girip bakalım neler var, neler yok. Evet, yaklaştık. Ee, dükkanların olduğu yere yaklaştık. Bakın artık burada başladı yavaş yavaş. Şöyle metro istasyonu var orada. Dışarıdan gidiyor, yukarıdan gidiyor burada metro. Daha doğrusu burada yukarı çıkıyor, sonra geri ileride yerin altına iniyor. Şöyle şu sola doğru birazdan geçtik mi orada A V M'yi göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Evet bakın. Karşıda Primark. Şuradan da A V M'nin girişi. McDonald's tam köşede. Burası Doğu Rotterdam arkadaşlar. Doğu Rotterdam'ın bakın Alexandrium Shopping Center diyor. Alexandrium Alışveriş Merkezi diyor. Bakın burada restoran. Şöyle girişe doğru gidiyorum. Arkadaşın teki gitarını almış. Gitarıyla müzik yapıyor arkadaşım bize. Çok güzel. Ve A V M'nin girişi. Hadi girelim. Gezelim beraber. Böyle seyredin işte etrafı. Herhalde bakım var. Yaz için şimdiden bakım yapıyorlar A V M'ye. Böyle ahşap direkler dikmişler. Bakın böyle içecektir, çikolatadır, hatta e, bakım ürünleri de var. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar, bakalım neler var A V M'mizde. A V M Take five diyor. Burada böyle kot pantolon, tişörtler markalı. Bagels and Beans diyor. Böyle menü satıyor, güzel. Burada da spor ayakkabıları var. Bir tane spor ayakkabısı alayım diyorum kendime yaz için. Burada kırtasiyeci Primera. Etos arkadaşlar, sık sık bahsediyorum. Türkiye'nin gratisi kozmetik ürünleri satıyor. Geldiğiniz zaman oradan da kozmetik ihtiyaçlarınızı görürsünüz. Karşıda da Hema. Hem restorantı var Hema'nın, hem de giysidir, şudur budur. Burası da tırnak mırnak yaptırıyor. Nails diyor. Ya güzel böyle bir şeyler yapıyorlar. Dekoratif. V, V, E, W, W, V deniyor arkadaşlar burada. V. Bizim bildiğimiz V'de V oluyor. Bir de F var. F. Üç çeşit F, V, V. Van Haren ayakkabıcı. Vodafone. Şöyle Foot Locker'a gireyim bir bakayım ayakkabılara neler var. Şöyle bir Nike Air var arkadaşlar. Bilemedim bana. Yorum yapın. Böyle bir şey mi alsam?
Adidas. Evet, bakın Rituals arkadaşlar. Rituals'ta güzel kokular, ev kokuları, parfümler alabileceğiniz yer. Karşısında da Douglas. Orada parfümeri. Hollanda'da iki yer var. Easy Paris ve Douglas. Alabileceğiniz, parfüm alabileceğiniz yerler. Tam köşede Starbucks. Starbucks'ta gelin kahvenizi için. Görüyorsunuz. Onun karşısında da Snipes var. Yine spor ayakkabısı. Şöyle dışarıyı bir izleyelim. Buralarda oturabilirsiniz bakın. Dışarısı da böyle. Hava güzel bugün. Da altmış beş diyor. Çay yapıyor. Bu arkadaş da götürmeye gidiyor. Pandora. Pandora'da böyle mücevherler satıyor herhalde. Evet. G-Star Raw kot pantolonları veya giysileri diyelim. Pearl. Pearl Optician. Optik. Solda. Easy Paris. Arkadaşlar Kiko'da kadınlar için makyaj bölümü. Girelim mi? Tabi bunların hepsini ben size detaylı gösteremem. Hanım arkadaşlar tabi biliyorum hepsini görmek istiyorsunuz. Farkındayım, detaylarına kadar incelemek istiyorsunuz ama onun için buraya gelip kendiniz bakmanız lazım. Çünkü zaten o detayları ben size gösteremem. Çünkü anlamıyorum bu işlerden. Ama şöyle göstereyim işte. Kiko. Ha, fiyatları da gösterelim şöyle. beş lira diyor. Ojeler beş euro. Y D Sports. Bir de oraya bakayım. Bulamadım hoşuma giden bir şey.
Bakın buraya da böyle Endonezya mamulleri açılmış market, ufak bir market açılmış. Burada The Sting diyor. Öyle. Giysi. Sear Shop. Gümüş, altın diyor. Bakalım mı? Hadi bakalım gelin. Merak edenleriniz vardır. Şu adam bir yakınlaşsa da şunlara bir çekse bir görsek diye olabilir. Ha, çok ağam şahım bir şey var mı? Bence yok ama işte bakın gümüş bunlar. Böyle. Albert Heijn, Hollanda'nın Migros'u. Hemen karşısında da Yamin Şekerci dükkanımız. Şöyle girip bakalım. Hemen Yamin'in yanında da Bramla Dağcı. Bramla Dağcı da böyle patates kızartması hazırlayan en meşhur patates kızartmacısı Hollanda'nın. T-Mobile. Burası da para çekme A T M'leri, Geldmaat. Burada da böyle tırnak mırnak yapıyorlar bakın arkadaşlar. Hem geziyoruz hem bakıyoruz. Güzel bir şey bulursak alacağız. Bulamazsak almayacağız. Zorla da bir şey alınmaz arkadaşlarım. Bu da çocuklar için böyle İçine girip oturup bir şeylere bakıyor çocuklar. Burada da vesikalık fotoğraf çekiniyorsunuz. Hollanda ehliyeti böyledir arkadaşlar. Bakın Hollanda ehliyeti. Rijbewijs. Rij demek sür demek. Sürmek. Bewijs da ispat. İspat mı oluyor? Kanıt. Pasaport. Şöyle geliyorsunuz. Burada oturuyorsunuz içinde. Ondan sonra vesik burayı kapatıyorsunuz. Vesikalınızı çekiniyorsunuz. Sonra alıp gidiyorsunuz. Buradan çıkıyor aşağıdan. Reklamlar. Evet arkadaşlar. Burası da bakın K F C, K F C, K F C, K F C. Tavuk. Sadece tavuk satıyor. Tavuk dünyası gibi. Ufak şehirlerde tavuk dünyası olarak görebilirsiniz. Büyük şehirlerde vardır zaten. K F C, K F C artık nasıl söyleniyorsa. Neyse ne. İşte o. Neyse ne işte o. Öyle mi? Bence öyle. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle aşağı doğru ineceğim. Yürüyen merdivenlerden. Dışarıdan geri içeri gireceğim arkadaşlar. Dışarı çıkıp geri içeri gireceğim herhalde. Öyle yapacağım. Bilmiyorum. Yolumu şaşırdım mı acaba? Olabilir. Şaşırmış olabilirim. Fark etmez. Buluruz geri. Dışarısı da böyle. Şurada da Rotterdam Alexandrium Belediyesi var işte. Belediye işleriniz olursa buraya gelirsiniz. Burada da metro istasyonu Alexander. Alexander işte kralın ismine verilmiş. Burada da kumarhane, kasino diyelim biz. Aynen öyle yapıyorum, geri çıkıyorum. İndim geri çıktım. Olsun. Dışarıyı gördük en azından. Değil mi? Şöyle devam edelim arkadaşlar. Burası da böyle yine mücevher saat satan bir yer. Seiko'lar, dizel saatleri, Citizen saatleri. Bakın.
Burası da böyle protein protein satan sporcular için bir yer. Öyle görünüyor en azından. Bayağı bir tamirat yapacaklar herhalde, bakın. Yapsınlar. Biraz düzenlesinler, yenilesinler. Bura biraz eskidiydi. Manfield diyor. Ayakkabıcı. Ayakkabı çantadır. Hepsi var. Devam. Durmak yok. Devam ediyoruz. Adamdaki zevke bak. Renkler ve zevkler tartışılmaz arkadaşlar. Güzel. Bu arkadaşım böyle hoşuna gidiyorsa böyle giyecek. Benim tarzım mı? Bugün değil. Ama yarın olabilir. Bayağı bir tadilat var arkadaşlar ya. Bakın buradan da garajlara iniliyor. Aşağısı garaj. Garaja park edip buralardan inip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir alışveriş merkezi burası. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir ayakkabı bulamadım. Ne yapacağım? Herhalde küseceğim şimdi yani. Bilmiyorum. Çocuk gibi küseceğim. Ayakkabı bulamadığım için ayaklarımdakileri de çıkartacağım. Kahır yapıp e, yalın ayak yürüyeceğim. Protesto edeceğim. Yani diyeceksiniz ki o kadar ayakkabı var. Birini bul, ayağına geçir, paranı da yallah git diyeceksiniz. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Beğenemedim. Oluyor mu size de bazen öyle şeyler? Yani kararsız kalıyorsunuz. Veyahut da beğen, beğenemiyorsunuz bir türlü. Olabilir. Mesela şu Foot Locker. Foot Locker dediğimiz yer bayağı meşhur bir spor mağazasıdır. Ama bulacağım. Eminim ki bulacağım. Bulamazsam da dediğim gibi eve yalın ayak gideceğim. Ve we. Bir de şu Van Haren'a bakayım ya. Karşıda da S N varmış.
yirmi beş lira diyor. Bunlar olmaz bana. Bunlar kadın ayakkabıları. yetmiş. yetmiş euro diyor. Burada da Pumalar var. Puma. Puma. Puma, Puma, Puma. Puma'dır arkadaşlar. Yok, bu Adidas. Bak bu da güzelmiş ha. Hoş. Hoş bir ayakkabıymış diyelim. Geçelim. Başka ne var? Adidas'lar var. Adidas'lar. Fiyatları da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bakın elli, elli, elli. Bu filalar, Adidas'lar. elli. Bunlar da elli beş. Burası biraz daha uygunmuş. Skechers. Fila. Fila ayakkabıları. Bak rahat bir şey mi değil mi? Şöyle ayağına çekersin. Görüyor musunuz? otuz lira. Ayağına çekersin. Her zaman da giymeye gerek yok yani. Böyle. Mesela bu ayakkabı nerede güzel gider? Türkiye'ye gitmişsin. Tatildesin. Yürüyüş yapıyorsun değil mi? Sahilde. Veyahut da Türkiye'nin herhangi bir yerinde dedim. Neden dedim acaba onu? Acaba neden öyle bir şey söyledim ben? Dikkatinizi çekti mi? Böyle arkadaşlar işte bakın. Çeşit çeşit ayakkabılar burada. Çocuk ayakkabılarından tutun, yetişkin ayakkabılarından bakın böyle aya- ayakkabılar var. altmış euro. Terlikler. Bakın ne yazıyor? Echt. Echt leer yazıyor. Echt gerçek demek. Echt gerçek. Leer de deri demek. Gerçek deri. Bir tane E olsaydı arkadaşlar ler yazardı. İki E yan yana geldi mi er oluyor. E oluyor. Ne I ne E. I ile E'nin arası leer. Buna da neden echt dedim? Eciht aslında. C H yan yana geldi mi h, h olur. Bir de G var, o daha sert. H. Bir H var, bir H var. Hafif. Nasıl anlatsam bilemiyorum.
Umarım anlamışsınızdır. Bilmiyorum. Bir de valize bakacaktım ama bugün kapalıymış dükkan arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bakalım. Bakın böyle Travelite'ın valizleri var. Bayağı da kaliteli çanta ve valiz satıyor. Bakın gerçek Valentino çantaları. Bakın burada New Balance'ın seti var. Hem shopper, hem el çantası, hem de şapka. Sweet sweet. Böyle. Şöyle beraber Van Haren'ın cam keninden beraber bakarmış gibi bakalım değil mi? Yüzde yirmi korting indirim demek. Korting. İndirim. Bakın Seiko'lar. Seiko saatleri. Calvin Klein. Swiss Military diyor. Diamond, Diamond, Blue Diamond. Mücevherler. Biraz da Hema'yı gezelim. Şöyle iki dolaşalım, çıkalım. Böyle. Bakın.
Hema. Hema videomuz var arkadaşlar. Ama şöyle girmişken hemen çekelim. Gezelim beraber. Böyle pasta kek yapmak için malzemeler, kalıplar kaliteli. Hazır pastalar, ekmekler de var. Fırını burası Hema'nın. Bunlar tipik Hollanda şekerleri arkadaşlar. Eski Hollanda şekerleri bunlar. Yani Türkiye'de herhalde var ya böyle horozlu şekerler falan oluyor. Bunlar da eski Hollanda'nın yüz senelik şekerleri. Evet arkadaşlar, şöyle beraber ee, Doğu Rotterdam'ın A V M'sini gezdik bugün de. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ettim. Bu arada ayakkabı bulamadım. Onun için bunları birazdan çıkartıp topuklayacağım. Ha, başka bir şeyler aldım ufak tefek. Bakın şimdi daha demin burada bir erkek arkadaş oturuyordu. Şimdi kız arkadaşımız gelmiş. Çalıyor. Millet oturuyor. Saat aşağı yukarı üçe geldi. Öğlen üç. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde nasıl, ne zaman, nerede, en önemlisi nerede görüşeceğiz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.